Arkadaşlar şimdi geldik çok partili hayata geçiş denemelerine. Şimdi çok partili hayata geçiş denemelerine girmeden önce önemli bir konuyu görelim sizinle. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bir hatırlayalım. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partiler yoktu. İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıldı siyasi partiler. Peki neden Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partilerin kurulmasına izin verilmedi? Çünkü bunun en büyük sebebi bu meclis savaş meclisiydi, görevi düşmanı yurttan atmaktı. Doğal olarak savaş sırasında, milli mücadele sırasında siyasi ayrılıklardan kaynaklı fikir ayrılıklarının ortaya çıkmaması için, bölünmüşlüğün ortaya çıkmaması için siyasi partilerin kurulmasına izin verilmedi arkadaşlar. Temel amaç da bağımsızlık savaşında birlik ve beraberliği bozmama düşüncesiydi. O yüzden bu bilgiyi unutmamak gerekiyor. Her ne kadar 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partiler olmamış olsa bile aynı fikre sahip insanların bir araya gelmesiyle gruplar oluştu. Peki bu gruplar ne? 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde var olan gruplar ne? Bu da sorulacak sorulardan bir tanesi, önemli bir soru. Arkadaşlar 6 tane. Müdafaa Hukuk Grubu, Halk Zümresi, İstiklal Grubu, Islahat Grubu, Tesanüt yani Dayanışma Grubu ve Yeşil Ordu. 6 tane grup var. Burada şuna dikkat etmek lazım. Müdafaa Hukuk Grubu Mustafa Kemal'in grubudur. Mustafa Kemal Atatürk'ün grubudur ki bu grup ileride Halk Fırkası'na dönüşecektir arkadaşlar. Ki bu grubun öncülüğü de Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Milliye Cemiyeti. Yeşil Ordu grubu biraz daha böyle sosyalizme yakın, içinde Ethem'in de Çerkez Ethem'in de olduğu grup. Halk Zümresi Mustafa Kemal'e yakın bir grup, İstiklal de yakın bir grup. Hatta Halk Zümresi'nin programı çerçevesinde 21 Anayasası da oluşturulmuştur diyebiliriz. Şimdi aslında o zaman bu grupları bir arada tutan şey bağımsızlık, doğru mu? Bağımsızlık ama aralarında tabii ki görüş ayrılıkları var. İslamcı kanada yakın var, sosyalist kanada yakın var, liberal kanada yakın var. Ama asıl ortak noktaları ulusal bağımsızlık olmuştur. Şimdi dikkat edin buraya. Milli mücadele döneminde mecliste fikir ayrılıkları büyük zaferin kazanılmasının ardından. Savaş bitiyor artık, doğru mu? Özellikle saltanatın kaldırılmasından sonra net bir şekilde ortaya çıkıyor o siyasi ayrılıklar. Yani insanlar içinde biriktirdiklerini zafer kazanıldıktan sonra dışa vurmaya başlıyor. Mustafa Kemal milli mücadele sürecinde yıpranan meclisin yenilenmediği takdirde, tartışmalar başladı ya, yenilenmediği takdirde millet ve memleketin ağır sorumluluklar getiren işleri yürütmesinin mümkün olamayacağını düşündü. Şimdi şöyle bir şey var. Bir ülkede arkadaşlar seçimlere karar veriliyorsa bu şu anlama gelir. Milli iradeye, bu cümleme dikkat edin, milli iradeye işlerlik kazandırmak istiyoruz demektir. Bir meclis yıpranırsa, yorulursa milli irade işlerlik kazanamaz, demokrasi, siyasal demokrasi gerçekleşemez. O yüzden Mustafa Kemal de diyor ki bu meclis yoruldu, yıprandı.
Bu meclis artık yenilenmeli, seçimlere gidilmeli diyor. Bir de ciddi tartışmalar başladı. Anayasaya göre de milletvekili seçimlerin yapılması zamanı gelmişti. Hatırlayın, anayasaya göre 2 yılda bir seçimler yapılıyordu. 1921 Teşkilat Esası'ya göre buydu. Bütün bu gelişmeler sonucunda Lozan Konferansı'nın ara döneminde, hatırlayın bu bilgiyi vermiştim size. Lozan Konferansı'nın ara döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ciddi tartışmalar olmuştu. Ara döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani 1. Meclis seçimleri yenileme kararını aldı. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Tam çok önemli bir bilgidir bu. Ve 1923'te seçimler yapıldı. Bu seçimler sonucunda 11 Ağustos 1923'te 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani 2. Meclis, bugün Cumhuriyet Müzesi olarak kullanılan meclis açıldı. Yapılan seçimlerde de Mustafa Kemal'in grubu, birinci grup ciddi bir zaferle çıktı. İkinci grup, yani muhalif grup çok da büyük bir varlık gösteremedi. 11 Ağustos 1923'te açılan ikinci meclisin ilk yaptığı iş ise 23 Ağustos 1923'te Lozan'ı onaylamak oldu. Unutmuyoruz, tamam, çok önemli. Lozan Barış Antlaşması'nın onaylanmasından hemen sonra İtilaf Devletleri 6 Ekim 1923'te İstanbul'u terk etti. Ki İstanbul, hatırlayın, 13 Kasım 1918'de fiilen, 16 Mart 1900, hemen şuraya yazayım. 16 Mart 1920'de Osmanlı Mebusan Meclisi Misak-ı Milli kararlarını alması üzerine resmen işgal edilmişti. Ve 6 Ekim 1923'te düşman işgalinden İstanbul kurtarıldı ki Mondros'tan sonra işgale uğrayan şehirlerimiz içerisinde en uzun süre işgal altında kalan ilimiz İstanbul'dur. Yani itilafların askerlerini çektiği son ilimiz İstanbul'dur ki bu tarihte itilaflar askerlerini çekince hemen ülkenin başkenti neresi olacak gündeme geldi ve demin işlemiştim, hatırlayın. 13 Ekim. 13 Ekim 1923'te Ankara başkent ilan edildi. Dikkat edin, 13 Ekim'den bir hafta sonra hemen başkent Ankara oldu. Tamam mıdır arkadaşlar? Bu bağlantılarda unutmuyorsunuz. Şimdi gelelim çok partili hayata geçiş denemelerine. Atatürk döneminde kurulan partiler ne? Atatürk döneminde arkadaşlar 7 tane parti kuruldu. Halk Fırkası, Atatürk dönemi derken 1923-38 yılları arasında kastediyoruz. TCF, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası. Asıl önemli olan bu üç tanesidir. Bu üçünden soru gelir arkadaşlar ama ben diğerlerini de isim olarak vereyim size. Ahali Cumhuriyet Fırkası, Türkiye Cumhuriyet Amele ve Çiftçi Partisi, Sosyal Demokrat Fırkası, Laik Cumhuriyetçi İşçi ve Çiftçi Partisi ki bunlar kurulmuş, kuruluşlarını gerçekleştirememişler, şubelerini açamamışlar ya da anayasaya ters düştükleri için çeşitli sebeplerden dolayı kuruluşları gerçekleşmemiş ya da kurulduktan hemen sonra kapatılmış olan partilerdir. Fakat sonuçta bu partiler isim olarak arkadaşlar Adana'da, İstanbul'da, Edirne'de ortaya çıkmış olan partiler. Bizde şu üç tanesi lazım.
Bilgi olarak, sınav müfredatı olarak bunları bilmemiz lazım. Halk Fırkası, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Serbest Cumhuriyet Fırkası. Halk Fırkası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasal partisidir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. Aynı zamanda çok partili hayata geçişin ilk denemesidir. Serbest Cumhuriyet Fırkası ise Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci çok partili hayata geçiş denemesidir. Ama sıralamaya göre de üçüncü partisidir. Birinci CHP, bugünkü anlamda ikinci TCF, üçüncüsü ise SCF olmuştur diyoruz. Şimdi bu soruların cevabını teker teker bir verelim. Nereye götürecek bize? Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasal partisi hangisidir? Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Şöyle aklınıza gelebilir. 9 Eylül 1923'te kuruluyor hocam bu. Ama Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te nasıl Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk siyasal partisi <laughs> olur diye düşünüyoruz. Soru geliyor akla. Bu böyle değil. Birazdan niye böyle olmadığını göreceksiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Yani ilerlemeyi sever, yükselmeyi sever, kalkınmayı sever Cumhuriyet Fırkası'dır arkadaşlar. Kurucusu Kazım Karabekir, ilk başkanı. İleride göreceğiz bunu. Mustafa Kemal'in isteğiyle Fethi Okyar tarafından kurulan parti hangisidir? Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Cumhuriyet Halk Fırkası 1923'te, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası 1924'te, Serbest Cumhuriyet Fırkası ise 1930'da kurulmuştur. O zaman dünya ekonomik bunalımından sonra, dünya ekonomik bunalımı ne zaman? 1929. Dünya ekonomik bunalımından sonra kurulan parti hangisi oldu? Serbest Cumhuriyet Fırkası olmuş oldu ki Serbest Cumhuriyet, bunu unutmuyorsunuz, Mustafa Kemal'in isteğiyle Fethi Okyar'dan böyle bir şey talep etmesiyle kurulmuş olan parti oldu. Şimdi şunların da cevabını verelim. Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemesi hangi partinin kurulmasıyla başlar? Cevap, bunların her birisi ÖSYM ne sorar soru bilgisi, dikkat edin. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kurulmasıyla başlar. Geçiş denemesi. Deneme değil. Geçiş değil. Geçiş denemesi. Çok partili hayata geçiş demek artık geçtik. Peki TCF kuruldu, geçtik mi? Denedik çünkü TCF birazdan kapanacak. O yüzden biz Atatürk döneminde ikinci, üçüncü partilerin kurulmasına deneme diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden ne diyoruz? Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemesi hangi partinin kurulmasıyla başlar? Bunu şöyle de sorabiliriz. Türkiye Cumhuriyeti'nde çok partili hayata geçiş denemesi hangi partinin kurulmasıyla başlar? Cevap TCF. Biz buna TCF de diyebiliriz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da diyebiliriz. 1929 Dünya Ekonomik Bunalımı üzerine hükümetin ekonomik politikalarını denetletmek amacıyla kurulan parti hangisidir? Bak bu da soru cümlesi.
Ali Fethi Okyar tarafından kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Ki arkadaşlar bu dünya ekonomik bunalımından dolayı CHP devletçi ilkeyi parti programına koyacaktır. Bu programa, ekonomik programı denetletmek amacıyla liberal bir partinin kurulması kararı alınmış ve Serbest Cumhuriyet böyle doğmuştur. Zaten Serbest Cumhuriyet liberal cumhuriyet demektir arkadaşlar. Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemelerinin amaçları nedir? Yani Atatürk neden çok partili hayata geçiş denemesini istedi ya da tek parti yönetiminden vazgeçmek istedi? Bunun sebeplerini unutmayın, sorulabilecek sorulardandır. Milli iradeyi yönetime yansıtmak istedi. Halkın iradesini yönetime yansıtmak istedi. Milli iradeye işlerlik kazandırmak istedi. Ulusal egemenliği gerçekleştirmek istedi. İşlerlik kazandırmak istedi. Farklı görüşleri yönetime yansıtmak ve böylelikle hükümeti denetletmek istedi. Yani aslında siyasal demokrasinin olmazsa olmaz, cumhuriyet rejiminin olmazsa olmaz şartı fırkalardır, partilerdir. Parti olmazsa demokrasi olmaz arkadaşlar. Türkiye'de çok partili geçiş denemeleri hangi ilkelerle ilgilidir? Bir, kesinlikle cumhuriyetçilik. İki, farklı görüşleri yönetime yansıtmak ki görüş eşitliğidir, halkçılıkla ilgilidir. Yani ben arkadaşlar dindarım, sen değilsin. Ben layığım, sen değilsin. O zaman anayasa çerçevesinde benim düşüncelerimi yönetime yansıtacak partilerin olması lazım. Bu da halkçılığı gerektirir. Türk siyasal tarihinde ilk defa çok partiliyet neyle başlar? Bakın bilgi değişti. Buradaki bilgiler neye göreydi? Atatürk dönemine göreydi. Değil mi? Şimdi Türk siyasal tarihinde, yani Cumhuriyet'in önceki dönemi de kastediyor. Neyle başladı? İkinci Meşrutiyet'in ilanı ile 1908. Arkadaşlar peki Türk siyasal tarihinin ilk, Türk demokrasi tarihinin, Türk tarihinin ilk siyasal partisi hangisi oldu? İttihat ve Terakki Partisi oldu. Bunun muhalefeti de aynı tarihte Ahrar Fırkası oldu. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nde resmen çok partiliyet ne zaman başladı? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde sorunun kökünü değiştirdim. Resmen çok partiliyet neyle başladı? Arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti'nin resmen çok partili hayat 1946'da Demokrat Parti'nin kurulmasıyla başladı. Bu net bilgidir. Bazı arkadaşlar Milli Kalkınma Partisi diyebilir. Nuri Demirağ'ın kurduğu. Nuri Demirağ'ın kurduğu parti hiçbir varlık göstermemiştir. Ama Demokrat Parti kurulup hemen çok partili hayata geçilmiştir. O yüzden de Demokrat Parti'nin kurulmasıyla Türkiye'de 1946'da resmen çok partili hayat başlamıştır diyoruz. Bu bilgileri asla arkadaşlar unutmuyoruz, tamam mı? Birazdan da diğer partileri teker teker görelim sizinle.